Yok. Bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok. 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 Benden bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Kafasız. Benden bir tane daha yok. Kafasız. Benden bir tane. Kafasız. <laughs> Kafayla konuşuyorum.
Etekleri zil çalmak ne demek?
Etekleri zil çalmak.
Ne demek?
Kim o demek?
<laughs> Peki, peki komşu komşunun külüne muhtaçtır ne demek?
Kime kime demek?
<laughs>
<laughs>
Ay dur aklıma gelsin soracağım şimdi sana. Peki
Tamam söyle.
soracağım soracağım.
So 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 şo so so so.
Ah, abuk subuk konuşmak ne demek?
Abuk sabuk konuşmak. Em, böyle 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 kötü konuşmak demek.
<laughs>
Değil mi?
Bana bak.
Baktım.
Ağzı kulaklarına varmak ne demek?
Gülmek ve ses duymak için.
Vay canım benim.
<laughs>
Alçak gönüllü olmak ne demek?
Sinirli demek.
<laughs> Sinirli mi demek? Alçak gönüllü olmak. Almina, laf ebesi ne demek?
<laughs> Tabii ki de tabii ki de o da gülmek demek.
Laf ebesi.
<laughs>
Yo. <laughs>
Sen bunu sor kulağıma.
Kulağına mı söyleyeyim cevabı? Olmaz. Hayır.
Ne anlarsın?
Ay.
Sessiz söyle.
Almina bana şarkı söylesene.
Beni kalbimle, beni kalbimle la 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 ya var ya. Seninle seninle seninle.
Hayır, onu söyleme. Langıdı'yı söyle.
Nang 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 nang. Nang Lang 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 tamsak dönme mi? Söylenmedi hiç, biliyorsun sen de ince ince. <laughs> Bu kadar da. Alkış.
İzabel'i söyle.
Isabella. Seninle mezarı bin. Ay pardon anne. Isabella seninle mezara ben geceyi gündüz eden. Isabel, Isabel, Isabel çıktık dışarı. Ay ay ay. Isabel, Isabel. Isabella seninle mezara ben geceyi gündüz eden. Isabella seninle mezara ben geceyi gündüz eden. Isabel, Isabel çıktık dışarı. Ay ay ay. Isabel, Isabel, Isabel çıktık dışarı. Ay ay ay. Çıktık dışarı. Ay ay ay. Bulutlara uçtuk. Ay ay ay. Küçük buluta uçtuk. Ay ay ay. Bulutlarda yürüdük. Ay ay ay. Isabella seninle mezara ben geceyi gündüz eden. Isabel, Isabel, Isabel çıktık dışarı. Ay ay ay. Isabel ne kadın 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 kono kono bye bye bye. Isabel. Ay ay. Isabel. Ay ay. Canım, güneşlerin hayranım, zamanlarında kanım. Allah kaç yıldır başım belada. Çıktım dışarı, beni yaktın, kahrettin beni. İçimden kıs kıs yürüdün beni. Kahrettin içimden. Oldun beni.